Sinirleniyorum.
Riz routine
5 diyor başlıyor oğlum, bu ne biçim video kaydedici? Bak video kaydedici eskisin ama bak bilmiyorsan geri git. Ama aynı şey yapıp duruyor oğlum. 5 bak böyle 5 4 3 2 1 olmuyor. Direkt 5 deyip başlıyor neyse. Ve hepinize bugün çok iyi bir şey yapacağız. Tek yapması like bonus ve şantı arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun oynuyoruz. Hem de bir Roblox oyunu. Evet, Roblox'umuza devam ediyoruz arkadaşlar. Mini World, Mini World falan yok. Bu sefer Roblox oynuyoruz ve Roblox'ta bir tuhaf bir oyun oynuyoruz. Roblox'un içinde bir oyun var, bir Roblox.
Can't run from the Riz.
Neden böyle şeyler var?
It's inevitable.
He tamam tamam. Gidin bize şu neymiş efendim, bize grubumuza kadar. Neyse arkadaşlar, tek yapacağım şey like tıklamayı zil şansı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun oynuyoruz ve bir korku oyununa benziyor.
Just got out of the gym for the fifth time today, and now it's time the Riz routine comes out.
Yanında da görüyorsunuz ki bak şurada Gigachad Morph var arkadaşlar. Gigachad Morph bir Roblox arkadaşlar. Tabii ki de anladığınız gibi Gigachad ile ilgili bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Tek yapacağım şey like tıklamayı zil şansı unutmayın arkadaşlar. Başlıyorum arkadaşlar. Burada açarak flag var da. Da o bir ha ben bunu döndürüm arkadaşlar. Oyuna girmeden önce döndürüm yani video başlatmadan önce döndürüm arkadaşlar.
You keep on running, but you know that your heart is mine.
Neyse. Yani biz başlayalım arkadaşlar. Yine Gigachad bizi kovalayacak. Bir oyun vardı lan böyle fırça boyalarla saklanıyorduk.
No one has ever denied me in my entire life.
Oyundan böyle onun gibi yapıyoruz da bir şeyler, etler topluyoruz. Etler bak 15 tane et topluyoruz.
You get close, you know what'll happen.
Bak mesela et bulduk. Bu arada arkada Gigachad konuşup duruyor lan. Gigachad bizi kovalar şimdi.
<laughs>
Sesi duyuyorsunuz lan bence. Dur lan biraz açayım. Bir dıkım. Bir dıkım açtı tamam. Arkada gülüp duruyor lan bir şeyler bir şeyler. Aaa direkt geldi ödüm koptu. Öyle gelirim. Gigachad'i gördünüz mü lan böyle gözler demiş. Ödüm koptu lan öyle gelirim. Baba bak hızlı koşuyor. Hadi yallah. Ben koşabiliyor muyum? Koşamıyorum. Ha hızmış. Ya bir kez de hızlı olsa, Robux'suz olsam bir şey olsa. Aa almışım lan beni. Eti iyi ölünce kaydediliyormuş. O çok iyi bak beğendim bunu. O fırça oyunda öyle miydi lan? Burada ne var? Burada bir şey var mı? Yok, burası saklanma yeriymiş. Gigachad evlilik girmez ya oğlum, kocaman adam.
Can you feel? Can you feel my
<laughs> Hey adam havalı gülemiyor. Neyse biz gelelim. Dur şimdi kısa olarak değil. Of çevrilişe bak. Ne kadar havalı bir evriliş. Aa diye gülüyor. Çok mu komik lan Gigachad? Bir şeyler bir şeyler diyor. Allah etraf sallanıyor kesin geliyor. Bir şeyler deyip duruyor oğlum lan. Ya artık sus arkadaşım.
You think you can outrun the Riz?
Wow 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 diye bir şey diyor. İngilizce şeyler diyor.
Please. I've been risen since 1982.
Es nerede lan? O ne lan bir şey he. Ya oğlum konuşma lan, korkuyorum. Garip garip şeyler diyor, kafayı yemiş. Gigachad burada X'e dönüşmüş. O neden abi bir şey dönüyordu. O ne lan öyle acaba?
Can you feel?
Et mi acaba? Bir et mi gösteriyor? Niye et oğlum? Niye et? He Gigachad'ler et mi yer? Ha şunun içinde. Et var. Kesin vallahi et var. Et var. Et. Et buldum. İyi eti gösteriyormuş lan. Et bir et bulduk. Acaba oyunu bitirebilir miyim lan? Ama böyle kapılar mapılar var. Anahtar falan da bulmamız lazım etleri bulmak için. Bak mesela orada var.
You can run, but I know you'll miss me.
Yeşil lazım. Neyse biz dolaşalım. Etin yollarını gösteriyor. Bundan görür müyüm lan? Oo, Noel Baba gibi gülüyor lan. Ha dur orada da var. Orada da var. Koş koş. Koş. Koş bana et lazım. Ne gülüyor lan işte. Ne oldu lan?
You keep on running, but you know that your heart is mine.
Ödüm koptu. Öyle gelirim lan. Bacon. Koş Bacon koş. Gigachad nerede? Koş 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 koş.
No one has ever denied me
Ya oğlum bu ne diyor? Burada masalar var. Bir şey varmış gibi sanki ama. Oğlum bu beni takip mi ediyor? Ben bunu tanımıyorum. Bu kim? Neyse. Aa, çok komik. Aa, Gigachad. Gigachad. Ya oğlum ne istiyorsun benden? Ya oğlum ben bunu tanımıyorum. Bu kim?
My riz is faster than anything in the earth.
Ya oğlum gitsene peşime. Dur lan dur dur, ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
It's faster than water flows.
Et var bu arada orada. Dur dur koş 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 koş.
It's faster than wind can blow.
Duracaktım var ya. Oğlum bu adam beni niye sürekli takip ediyor?
It's something that I have known my whole life.
Bu kim oğlum? Vallahi hiç tanımıyorum. Git lan. Hadi git. Kış kış.
Get back here now.
<laughs> Ya oğlum bu adam çok eğlenceli lan. Beni takip ediyor. Neyse takip etsin, boş ver. Biz başlayalım. Gel beraber macera atalım. Gel. Ben bunu gerçekten hiç tanımıyorum arada.
Why are you running?
Türk değil kesin.
You can't escape the vibe.
Gelme lan, peşimi bırak artık. Yeter, seninle macera yaşamak istemiyorum, vazgeçtim. Oğlum bu adam niye beni takip ediyor? Neyse biz gidelim. Ya gülme artık oğlum ya. Ölüm var orada. Orada mı öldüm? Ha, öldüğüm yeri gösteriyor galiba. Neyse biz gidelim şöyle gezelim. Oğlum gelme artık.
You can't run from the riz.
Bacon yeter, gelme Bacon. Bacon, Bacon, Bacon adamdır, gerisi yalandır. Bacon adamsın, kıyafet giymiş Bacon. Burada bir şey var mı? Evliyim şuradan.
Riz is
He doğru lan, ben buradan bir şey yoktu değil mi? Aa varmış. Mı? Yokmuş. Ya oğlum Arolas yeter, Arolas. İsmi Arolas'mış.
faster than wind can blow.
Aa, yok Aramo. Aromalı. Bacon aroması.
It's something that I have known my whole life.
Ya oğlum gelme artık. Ne istiyorsun peşimden? Git artık.
Get back here now.
Bak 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 nasıl da geliyor. Neyse gel hadi ya. Tamam hadi sus. Gel şurada sus. Gel bakalım. Beraber etleri bulacağız. Ne oluyor? Bir yerden Gigachad geliyor.
Why are you running?
Anam lan lan hayır Bacon.
You can't escape the vibe.
Arolas. Arolas gidemezsin Arolas. Ha, Gigachad lazım da ekran fotoğrafı var. Ulan orada. Aa geliyor. Geliyor. Ulan gitti. Gigachad'a bak incelmiş birazcık. Ağaç var. Et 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 et.
You think you can outrun the Riz?
Tamam 10 tane daha lazım. Ah bir tane daha ihtiyacım var. Bir tane bir şey var orada.
Jeez, I've been risen since 1982.
He Arolas. Arolas gelmiş. Ne haber Arolas? İyi misin? Oğlum Gigachad geliyor, ödüm koptu. Burada ne var? Duvara patlamışsın, tıkla. Ana bir şey lazım diye. Lazımmış. Ben tam da lazım değilmiş diyordum. Yok istemiyorum eyvallah. Koş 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 ya. Oğlum koşmak diye bir şey yok mu ya? Hızlı koşmak. O da anca Robux'lu. Bir de arkada pelerin varmış. Neymiş şimdi şapka. İki kız neymiş? Efendim ben almayacağım. Robux'um yok oğlum, çok kasıyor. Arolas niye kasıyor bende?
Why resist when you can resist?
Nereden gitsem? Oğlum labirent gibi lan. Tamam anladık. Gigachad garip garip şeyler diyorsun ama anlamıyorum. Türkçe konuşan do you speak Türkçe?
My riz is faster than anything in the earth.
Do you speak Türkçe? Arolas'ım nasılsın Arolas'ım? Ben bu adamı istek atsam mı lan da ana arkadaş listem dolu ya oğlum.
It's faster than water flows.
Ben bunu istek atarım bu arada, bak bak nasıl takip ediyor.
It's faster than wind can blow.
Ay yerim seni nasıl takip ediyor.
It's something that I have
Köpek gibi lan ama ya köpek gibi derken onu demek istemedim. Yavru köpekler bizi takip eder ya. Oğlum nasıl takip ediyor? Arolas'a bak. Lan bu Arolas benim peşimi bırakmıyor Arolas. Arolas oğlum bu benim musallat olmuş. Neyse o arkadaş oluyor. Oğlum bak. Aa, gitti. Oğlum ben bunu kendimi kaybettirmeye çalışacağım.
You can't escape the vibe.
Bak geliyor adam, geliyor hala geliyor. Bu adam niye benim karşıma çıkıyor? Arolas kimsin ben tanımıyorum seni. Sanki video çektiğimi biliyor da buna like'sın diyor. Gel Arolas gel. Gel Arolas. Gel.
I got the Giga Chad, baby.
Video çekiyorum bak video. Arolas tanımıyorum diyorum. Hep hatırlatıyorum.
Come back.
Tanımıyorum ben bu adamı. Bu adam kim Allah aşkına?
Biz şey bulmamız lazım. Et bulmamız lazım. Başka yerlere gidelim lan. Şu taraflara bu taraflara gidelim.
Just got out of the gym for the fifth time today.
Hep aynı yerde olacak. Oğlum bu Gigachad az önce karşımıza çıktı.
And now, it's time the Riz routine comes out.
Yine çıkmasını istiyorum. Gigachad! Gigachad sana et topluyorum. Basit yerlerde et var. Ben de bunları bulamıyorum. Aralas gel, et buldum. Aralas. Aralas gidiyorum lan. Ana gidiyor. Gitme. Aralas beni sattı.
Why are you running?
Ya özür dilerim ya. Oğlum beni takip ediyordu ya.
You can't escape the vibe.
Yazık ya. Çocuk beni bıraktı. Ya oğlum özür dilerim gel ya oğlum ya. Aralas beni bıraktı. Öyle olsun Aralas. Ama neyse zorlamayalım biz de çocuğu. Ana et var. Et var. Koş. Oo, oo, oo. Bu arada biz anahtarları falan bulmamız gerekmiyor muydu? Chat'te ne oluyor? Ya oğlum chat'te bir şey yazıyorlar, bakıyorum ben de. Alışkanlık olmuş. Koş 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 koş. Koş Aralas koş. Hayatın için koş Aralas. Aralas diyorum. Aralas. Aa geldi bak.
My Riz is just faster than anything in the earth.
Bizim çocuk. Nasıl sen beni takip mi ediyorsun? Gel bakalım Aralas'cığım. Aralas beni satmamış.
It's faster than water flows. It's faster than wind can blow.
Ne haber Aralas? Aralas beni bırakmaz. Aralas.
It's that I have known my whole life.
Bu arada öldüğüm yeri çok. Ya bu Gigachad nerede? Nerede bu Gigachad Aralas?
Get back here now.
Vallahi bir yerlere gidiyorum da neyse. Biraz şuradan geçelim. Şöyle şöyle gidelim. Burada almak için tıkla falan. Oh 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 oh. Oh oh oh. Burada bir şey var mı? Oh oh oh. Aa geliyor. Fena titriyor.
You keep on running, but you know that your heart is mine.
Nerede lan bu böyle? Fena titriyor. Yanından geçiyor.
No one has ever denied me in my entire life. If you get close, you know what'll happen.
Geliyor. Gigachad geliyor. Aa Gigachad geliyor. Gigachad Gigachad. Gelme geliyor. Oyun çok kasıyor.
You
Gelme, öldüm ya. Oğlum çok kastı oyun ya. Oyun çok kastı. Fena dondu lan. Neyse ölünce sıkıntı değil lan.
Why resist when you can resist?
Yani ölünce en azından sıfırlanmıyor. Bu Levi'yi nasıl almıştı? Ana Levi alıyor herkes. Ben Robux'u falan sanıyordum. Şimdi kapının aleti dışarıda giyeceğiz.
You think you can outrun the Riz?
Lan git artık Gigachad gelip duruyor. Vallahi ödüm kopuyor.
Please. I've been risen since 1982.
Gigachad, Gigachad, Gigachad. Orada biri var. Ne oluyor lan orada? Ne yapıyorsunuz lan orada? Koş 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 koş. Koş koş koş. Oh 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 oh. Oh oh. Çok komik. Aa bir an sen Aralas sandım. Ağzına sıkın lan bu Aralas.
Just got out of the gym for the fifth time today.
Ne oluyor lan burada? Aa gitmişler. Tam da gelmiş buradalar sandım.
And now, it's time the Riz routine comes out.
Koş koş koş. Bu leviye ne yapacağım ben şimdi? O ne lan? Ana bir yere götürüyor beni. Elime tutmuşum bir yerimi götürüyor. Oh oh ben sabahtan beri boş boş etrafta geziyormuşum. Ama bir şey bulduk en azından, et bulduk. Koş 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 koş. Koş koş koş.
My Riz is just faster than anything in the earth.
Koş. Aralas orada. Aralas nereye gidiyorsun Aralas?
It's faster than water flows.
Aralas beni sattı Aralas. Beni takip ediyordu. Beni satmadı adam. Ben adama güveniyorum. Nereye götürüyor lan bizi böyle?
No, my whole life.
Evil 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 ev evil ev evil ev.
Get back here now.
Bu nereye gidiyor? Aa, buraymış. Tıkladım. Ne oldu lan burada? Gidiyorum. Gittim. Ana bizi bir yere ışınladı.
You can't run from the Riz.
Oo, ne oluyor burada? Arolas sen de buradasın. Oğlum bana Arolas diyor.
It's inevitable.
Ya hayır ya. Yine mi gideceğim oraya? Ya gitmeyeceğim, bana ne ya? Gitsem. Neyse gideyim bari, ne yapalım. Yapacağım lan ben orayı. Burada bütün etleri buldum mu? Ha, açtım ya, gerek yok artık galiba, neyse. Bak orada öldüm ya. Tamam iyi lan, öldüğüm yeri de gösteriyor, çok iyi. Koş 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 koş.
Keep on running.
Ne habersin Spring Bonnie? Ne olmuş lan bu, ölmüş mü, ne olmuş?
But you know that your heart is mine.
Piu.
No one has ever denied me in my entire life.
Ölmeyeceğim. Ana et var, vallahi et var. Gigachad için et topluyorum. Arolas öldü.
If you get close, you know what'll happen.
Arola diyeyim. İsmi Arolas değilmiş. Arola. Arola. Arola, evet yaptım.
<laughs>
Anahtar buldum. Tamam buraya gitmem lazım. Et buldum iyi. Bir et bulduk. Bu nasıl? Ha bak bu beni direkt yönlendiriyor lan, çok iyi.
Why resist when you can resist?
Nasılsın Arolas? Gidiyorum ben. Arolas diyeceğim ben. Arola değil mi? Aroma. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa Gigachad.
You can't run from the Riz.
Ölürsem kesin anahtar gidecek, ondan eminim.
It's inevitable.
Çünkü bu önemli bir şey. Koş. Peşimi bıraktı galiba. İyi. Aç şunu. Aç.
Can you feel?
Yav yav yav.
Can you feel my
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, ben pro bir parkurcuyum. Altta bir şeyler oluyor. Altta niye? Nerede bu? Aa. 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 Allah Allah, böyle yapa yapa. Galiba böyle etleri toplayacağız. Bayağı iyi lan.
You can't run from the Riz.
Oyunu ben. Ah! <laughs> Bir tane daha var.
It's inevitable.
Yeşil bulmam lazım şimdi, yeşil yeri. Yeşil yer. Koş o zaman. Koşalım hadi.
I got the Giga Charge.
Koş Serkan. Koşarsın sen Serkan karakteri.
Come back.
Yorulmayacaksın. Biliyorum Gigachad'den korkuyorsun artık. Gigachad'leri kimse sevmeyecek. Gigachad peşimi bırakmıyor.
My Riz is just faster than anything on the earth.
Koş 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 koş. Dümdüz koşuyorum.
It's faster than water flow. It's faster than wind can blow.
Gigachad'e bu ne eti oğlum? Oğlum domuz eti değil var. Domuz eti çekip giderim valla. Oyunu çekip giderim valla. İnek sığır etidir, korkmayın, sığır eti. Yani inek eti. Ya yine mi obi? Siz direkt zıplamadan geçerim lan ben böyle çok kolay. Çünkü bak aralarındaki bak.
Why resist when you can resist?
Çok zor. Aa öldüm. Hop başlayacağım böyle şeyinize. Ama gitmem de lazım işte, başka çarem yok.
You can run, but I know you'll miss me.
Gigachad başlayacağım böyle işini. Gigachad, Gigachad. Sevmiyorum seni Gigachad. Ya oğlum bu adam tam da böyle düzgün bir karşılaşma çıkmıyor adam. Adamdan kaçıyorum. Bir de oyun kasıyor. O lan bir şey çıktı. Yukarıda bana bir şey mi çıktı? Bana mı öyle geliyor?
Jumpscare neydi lan o? Orada garip bir şey var. Gigachad mi çıktı yoksa? Ya buraya gelince niye bu kadar kasıyor?
You can't run from the Riz.
Boom.
It's inevitable.
Ya arkadaşım ölme artık, ölme ya. Ben oraya kalana kadar yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sonunda hemen burayı yaptım. Bu Bobby'yi yaptım. <laughs> Hemen şunları alayım da devam edeyim. Galiba 5 tane daha anahtar bulacağız.
Why are you running? You can't escape the vibe.
Etrafta bütün etleri topladım bilmiyorum. Neyse mavi hadi gidelim. Götür beni. Böyle yönlendirmesi de iyi olmuş yani. Ama daha kolay oluyor işte. Aslında yönlendirmemesi daha iyi olur mu bilmiyorum. Bir zaman kaybettiğimde. Neyse yönlendirmiyormuş. Gidelim biz. Koş koş bizim güzel karakterimiz koş.
You can't run from the Riz.
Oğlum Aralo'yu unuttum lan. Aralo'ya ne oldu acaba?
It's inevitable.
Aralo boş ver ya. Aralo ne yaparsa yapsın. Oyundan çıktım lan, çok merak ettim. Ölürüm şimdi. Kesin öleceğim ya, boş ver. Şimdi zaman değil. Şuna bir gideyim ben. Aa geliyor. Aa, Allah. Ödüm koptu. Ölmemem lazım çünkü büyük bir stres içindeyim. Yine çabalamak istemiyorum. O bir yapmak istemiyorum. Ne olur koş.
Why are you running? You can't escape the vibe.
Bu arada garip garip şeyler diyor. Korkmaya başladım. Gigachad sakin ol. Bu ne oğlum? Uy. Gitgide zorlaşıyor. Aa, aa, ablam. Allah. Obi yapıyoruz oğlum. Sanki oyun değil obi o ya.
Keep on running.
<laughs> Ben oraya kadar gideceğim ya arkadaşlar.
But you know that you're back.
Bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu obiyi yanmaya çalışacağım. Sizinle beraber yapacağım. Ben bu obiyi sizinle beraber yanmak için yapmaya söz dedim.
Why resist when you can resist?
Söz. Söz yapacağız bunu. Söz. Söz işte böyle. Onun aa dinamit. Az önceki yere gideceğiz. Tamam anladım ben, anladım. Okey okey okey, let's go. Dinamit alıp şimdi gidelim.
Just got out of the gym for the fifth time today.
Anladım ben. Ben bu işi anladım.
And now it's time the Riz comes out.
Karşımıza Giga çık bana bismillah çekip gidelim. O duvara patlayacağız, az önce görmüştük yani. O duvara gidelim bari.
I gotcha.
Koş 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 koş. Koş Gigachad. Ana yanlış yere gitmişim. Vallahi yanlış yere gitmişim. Acaba ölürsek gerçekten inşallah gider mi ya? Kesin gider, ondan eminim. Kesinlikle gider, onun için Giga Chat'e. Ben şu duvarı bir patlatıp videoyu bitireceğim ben. Koş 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 koş.
You keep on running.
Ben o duvarı bulacağım lan arkadaşlar, bekleyin. Tamam arkadaşlar. Duvarı buldum ve patlattım, direkt çok hızlı patlattım ya. Oğlum gösterecektim size patlamasını. Neyse ben şu şeyini alayım da bir videoyu bitireyim lan, artık zamanımız bitti. Bu arada çok fazla ben burada videoyu bitiririm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
I got the Giga Chad, baby.
Tek yapmam şey like atmayı, lütfen arkadaşlar.
Come back.
Burada videomuzu bitirelim çünkü çok güzel bir video yaptık. 15 dakikalık video yapmam lazım. Oğlum çok uzun yapmıyorum. Sonra izlenmiyor videom.
Just got out of the gym for the fifth time today.
Neyse arkadaşlar, abone, zil, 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 zil.
And now time the Riz comes out.
Neyse arkadaşlar, bari Gigachad gelene kadar bir şey yapalım lan. Dolaşalım. Neyse arkadaşlar, bu video videodan sonra geldik. Neyse arkadaşlar, Gigachad'den daha iyisini başlayacağım Gigachad'e. Ben bunun devamını yapacağım. Yapayım mı? Bilmiyorum.
Why are you running?
Evet.